Sevgili canlar, sevgili izleyiciler, Zehra TV ekranlarından hepinize merhabalar. Ben Hüseyin Ünverdi. Hakikat Yolu programında Seyyid Ali Hüdai dedemle beraber sizlerin huzurunuzdayız. Dedem, yayına hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olasınız.
Dedem, tevhidi soracağım ama tevhidin öncesinde bizim dini öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü din konusunda eksikliklerimiz var.
Hı hı. Evet.
Temelden başlayacak olursak, din neden gerekli?
Hı hı.
Din olmasa da olur mu?
Elbette.
Dinin önemi nedir? Bir istersen buradan başlayalım.
Elbette sorulara <clears throat> cevap vermeden önce tabii Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayalım. Sorulara cevap vermeden önce din kelimesinin lugavi anlamı, yani sözlük anlamından bahsetmek istiyorum.
Evet dedem.
Din lügatte ceza anlamına gelir.
Hı hı.
Lügatin belli biliyorsunuz manalar vermiştir her bir kelimeye lügat, yani sözlük.
Doğru, doğru.
Bir kelimenin birden fazla sözlük anlamı olabilir.
Hı hı.
Dinin bir anlamı da ceza manasındadır ki ceza kelimesi de Arapçada Türkçemize yani menfi mükafat olarak girmiş kavram olarak. Din ceza manasına gelir. Dinin bugünkü günümüzde kullanılan, bugünkü günümüzde çevirebileceğimiz manası ise, ne kadar kelimenin kendisi Türkçe olmasa da çevireceğimiz kelime Arapçadan, yine de günümüzde müstamel, yani sürekli kullanılan bir ifade ideoloji kelimesi.
İdeoloji.
Evet, ideolojinin kendisi din kelimesinin anlamını karşılamaktadır. Bunu böyle bilmek lazım.
Tamam. Tamam.
Yani eğer bugün her insan bir ideolojiye sahipse her insan bir dine sahip demektir.
Doğru.
Bir dini anlayışa sahip demektir. Din sadece inanç manzumesinden ibaret değildir. Din, insanın maddi ve manevi bütün hareketlerini ona bağladığı, onunla amel ettiği bir ideolojidir. Dinin asıl manası budur. Bir manası da ceza mükafatı çağrıştıran bir manası daha vardır. Ve müteaddit manaları vardır.
Bütün dinlerde bunu söyleyebilir miyiz hocam?
Din, evet, din kelimesinin hiçbir aidiyet olmadan şu anda din kelimesinin sadece sözlük anlamından bahsetmeye çalışıyorum.
Tamam. Tamam.
Elbette buna benzer isimler verilebiliyor. İşte Tanrı bilimi vesaire. Bu sonradan çıkan mustahdes ifadeleri ben almıyorum. Sonuçta bizim İslam dininden bahsedeceğiz.
Evet.
Özellikle Ehl-i Beyt mektebinden bahsedeceğiz. Biz oturup burada işte Big Bang teorisi, evrim teorisi, felsefe, din bilim ilişkisi, bunlardan bahsetmeyeceğiz.
Tabii tabii.
Biz bu dine icmali olarak dini meseleleri konuşacağız ve dini meseleleri konuşmadan önce din kelimesinin kökenine bakmamız en doğrusu.
Hı hı. Çok önemli.
Evet. Din kelimesi böyle bir kelime. İdeoloji demektir ve her insan bugün maddi ve manevi yaşamının her alanında bütün fiillerini, takriratlarını, konuşmalarını, yaptıklarının, yaptığı fiilleri bir ideolojiye bağlamaktadır. Bir dünya görüşüne bağlamaktadır. Dinin de manası budur. İdeoloji demektir. Dolayısıyla eğer din olmaz, din olmadan olur mu sorusuna geçecek olsak, siz sormadan ben cevaplamaya çalışayım vakit kısa olduğu için.
Hı hı. Evet.
Elbette insan bütün dediğimiz gibi biraz önce verdiğimiz cevap çok farklı manaları içinde barındırıyor.
Evet.
Nasıl?
İnsan bütün hareketlerini, hem maddi hareketlerini, hem düşüncelerini, hem duygularını, hem bu duyguları yansıtmasını ve ila ahirihi, maddi ve manevi bütün hareketlerini, fiillerini bir ideolojiye bağlar.
Hı hı. Evet.
Bir ideoloji üzere onu yapar. Yani insan sadece hayvanlar gibi içgüdüleriyle hareket etmez. Onun duyguları var, onun bir fıtratı var, onun bir aklı var, onun bir kalbi var. İnsan çok çeşitli cüzlerden terkip olmuş bir varlık ve çok farklı özelliklere sahip.
Doğru.
Dolayısıyla her hareketini bir ideolojiye bağlamak durumundadır insan. Bu da fıtratın gereğidir.
Gereği.
Bu da fıtratın gereğidir.
Gereği.
Fıtratla alakalı yine bilim insanlarından da örnekler vereceğiz ileride.
Tamam.
Sizin ikinci sorunuza isterseniz geçebiliriz.
Hı hı.
Siz dilerseniz siz ifade edin, ben cevaplamaya çalışayım.
Şöyle söyleyeyim sevgili dedem. Şimdi din olmasa ne olurdu?
Evet, yani din olmadan, yani din neye lazım diyelim mi buna? Bu soruyu mu?
Tamam, din neden lazım diyelim ya.
Yani gerekli mi gerçekten?
Gerekli mi?
Evet.
Evet.
Birincisi insan hayatında biliyorsunuz daha önce bahsettiğim gibi insan bir hayvan gibi değil. Yani hayatı sadece zahiri ihtiyaçlarını yeme, içme, tuvalet vesaire gibi bunlardan ibaret değil. İnsanın dünyevi ihtiyaçları kadar manevi ihtiyaçları da var. Bu manevi ihtiyaçları dolayısıyla hatta insan doğuyor, insan oluyor.
Doğru.
Üreme yine bu manevi ihtiyaçlardan bir tanesinin bir cüzü.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Yani kimse aman efendim işte zürriyetimiz çoğalsın, ne bileyim işte bunun için sadece evlat dünyaya gelmiyor. Bu da bir netice, nişanedir.
Doğru.
İcmali cevap verecek olursak din neden gereklidir?
Hı hı.
Birinci cevabımıza biraz dönelim isterseniz.
Tamam.
Ne dedik? İnsan maddi ve manevi her hareketini bir kaynağa, evet ideolojik kaynağa bağlamak zorunda.
İdeoloji dediniz. Hı hı.
Mesela bir insan niçin iyidir? Niçin ahlaklı olmaya gayret gösterir? Niçin iyilik yapar? Ya bir insan, evet, evet.
Neden ya kötülükten sakındırır kendisini?
Ya da niçin kötülük yapar? Niçin kötü bir insandır? Bunların her birini belirleyen ideolojidir.
Hı hı.
Elbette harici vicdan dediğimiz bir vicdan var ya da manevi vicdan dediğimiz bir vicdan. Yani her insan iyiliği sever.
Hı hı. Evet.
Her insan mesela hırsızın kötü olduğunu bilir. Hırsız dahi. Çünkü kendisinin malının çalınmasını istemez. Kendi menfaatlerine dokunan bir durum vardır.
Doğru. Doğru.
Bu manevi vicdan dediğimiz şey başka bir şey. İnsanın hareketlerini, fiillerini, kendi davranışlarını bir ideolojik kaynağa bağlaması başka bir şey. Burada din gerekli oluyor. Çünkü insan iyi ve kötüyü birbirinden temyiz edebilmek için, doğruyu yanlışı birbirinden temyiz edebilmek için, buraya izleyicilerimiz dikkat etsinler.
Tamam.
Doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü, güzeli çirkini, nasıl söyleyelim, beğenilen ve beğenilmeyen şeyleri ayırt edebilmek için bir ideolojiye ihtiyaç duymaktadır.
Ayırt edebilmek için. Hı.
Aksi halde tabii bu da dindir.
Bu da din midir?
Neden diyeceksiniz dindir?
Neden?
Peki işgal getirelim. Siz mesela bana bir itirazda bulunmuş olun.
Tamam.
Diyelim ki toplum örfü yetmez mi? Dine ne gerek var?
Evet.
Yetmeyebilir. Niçin? Çünkü her toplumun, her coğrafyanın, her grubun, her kabilenin, her insan topluluğunun kendine göre bir ahlaki yapısı ve anlayışı var.
Evet, doğru.
Örneğin bizim bugünkü toplumumuzda normal ve doğal kabul edilen bir şey bir başka toplumda ahlaksızlık ve kötülük, hatta lanetlenmişlik gibi algılanabilir.
Tabii. Var.
Bir başka toplumda ise bu bize göre, bir başka toplum için normal olan bir şey ise bizim için ahlaksızlık ve kabahat gibi görünebilir.
Doğru. Kültürel çatışma diyoruz biz buna dedem.
Evet, kültürel çatışmalar ve kültürün uyuşmaması bu sonucu doğurur. Dolayısıyla toplum örfü sadece o toplumda yaşayan kimseler için nispi anlamda, yani kısıtlı seviyede hüccet olabilir, delil olabilir, bağlayıcı olabilir.
Hı hı. Daha fazlası olamaz mı?
Daha fazlası olamaz. Çünkü öyle bir şey gerekiyor ki, yani düşünün, diyelim ki 100 kişilik bir kabilede yaşıyorsunuz. O kabilede ne bileyim zehirli bir yılanı yemek güzel, normal diyelim. Caiz demeyelim de İslami jargonu kullanmadan güzel, normal.
Tabii. Tamam.
Ama insani olarak bu toplum buna normal baksa da, toplum örfü buna normal baksa da o insan sağlığına zararlı.
Doğru.
Dolayısıyla öyle bir gücün burada müdahalesi lazım ki buna ideoloji diyoruz işte. O güç müdahale edip bu haramdır, bu yenilmemelidir diyebilmeli.
Doğru. Bu da din. Burada da din devreye giriyor.
Bu da dindir. Evet, burada da dinler devreye girer.
Peki dedem bir soru daha sorayım.
Lütfen.
Tevhide geçmeden önce.
Ha, bu arada bunu bitirmedik, onu da ifade edeyim. Yani siz sorunuzu sorun, devam edelim sonra.
Tamam, devam edelim.
Yani cevaplarımız var daha.
Şimdi hani insanların aklına geliyor. Onlardan taraf soracağım.
Evet, teşekkür ederim.
Neden yaratıldık biz?
Neden derken neyden mi, niçin mi?
Niçin yaratıldık?
Niçin yaratıldı? İnsan kemale ermek için yaratıldı.
Hmm.
İnsan birincisi kemale ermek için, insan kemale ulaşmak için, varlığı yapısı gereği kemale ulaşmak için yaratılmıştır ve Allah Teala ile ünsiyeti söz konusudur. Allah Teala buyuruyor ki: "Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun." Ben insan ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu ayet-i kerimedeki kulluk ifadesi belki insanlara biraz sert gelebilir. Yani Allah sadece kendine taptırmak için mi bu insanları yarattı? Hayır. Allah hiç olan, varlığı bulunmayan, hiç olan, normalde bir hiç olan, varlığı bulunmayan, ezeli de olmayan, sonradan ortaya çıkan bir varlığı yarattı ve ona belli sorumluluklar yükledi ve ona kemal yollarını gösterdi. Kemale eriştiği takdirde ebedi kıldı onu. Ebedi kıldı.
Hmm.
Ve Allah Teala bunu, o kulluk ifadesini tefsirlerimizde biz görüyoruz. Bu kulluk bir nevi lezzettir, bir nevi güzelliktir, bir nevi kemaldir. Hatta mahza kemaldir, bir nevi demeyelim de bu kulluk, Allah diyor ya ben kulluk etsinler diye yarattım.
Aha.
Yani bana sadece tapsınlar ve ben onları eziyet edeyim, böyle değil. Allah Teala onları kulluk vasıtasıyla kemale ve saadete ulaştıracak.
Hmm.
İnsanlar bunun için yaratılmışlar. Elbette mütefelsifler, felsefeciler, kelamcılar çok şeyler söylemiş bununla alakalı. Çok uzun mübahaseler var. Ben onları nereye bırakıyorum?
Evet.
İnşallah El İtikadat kitabımızdan tabi insanın gaye ve hedefleri kemal, terakki, yani insanın saadete ulaşması, şekavet ehli olması, kaza ve kaderin buradaki rolü.
Diğer programlara bakalım. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Onu da sormuş oldum. Tabii.
Mesela insan doğumunda biliniyor Allah tarafından ki bu adam diyelim ki cehennem ehlidir ya da cennet ehli.
Tabii.
Bu gibi tartışmaların hepsine gireceğiz inşallah.
Levh-i Mahfuz'da yazıyor mu hocam peki?
Tabi Allah Teala levh-i mahfuzdan da ziyade Allah'ın biliyorsunuz ezeli ilmi var ve her şeyi biliyor.
Hmm. Tabii.
Neyin nasıl bir neticeye ulaşacağı, ama Allah'ın burada müdahalesi, fiillerin kime nispet edildiği, saadet ve şekavet, yani ebedi mutluluk ve ebedi bedbahtlığın kimden zahir olduğu gibi konular, felsefi ve kelami konular daha sonraki bölümlerde inşallah izleyicimizin aklına yakınlaştırarak inşallah bölüm bölüm merhale merhale gideceğiz.
Hı hı. İnşallah. Hı hı. İnşallah.
Ama bir sonraki vereceğim cevapla alakalı oldu bu sizin sorunuz yine.
Tamam.
Dilerseniz oradan arz edebilirim.
Oraya geçelim dedim. Tabii buyurun.
Şimdi dedik ya, insan varlığı gereği, yapısı gereği kemali seven bir varlık.
Hı hı. Evet.
Mükemmeliyeti seven bir varlık. Kemale doğru ilerleyen bir varlık. Düşünün, doğuyor, öğreniyor, taklit ediyor, uyguluyor, uyguladığını bir meleke haline getiriyor.
Öğreniyor. Hep öğrenme içerisinde.
O meleke haline getirdiği şeylerden bazen bakıyorsunuz dünyevi mal kesbediyor, iktisap ediyor, güzel arkadaş kesbediyor, çevresine yararlı oluyor, kendisine yararlı oluyor ya da tam tersi. İnsan devamlı olarak bir sürecin içerisinden geçiyor ta ki ölene kadar.
Hı hı. Dedem burada bir soru.
Lütfen.
Taklit etmeden <coughs> öğrenemez miyiz? Ya da taklitte sabit kalmak bizi geriye mi götürür?
Yani <clears throat> şimdi taklitten kastım şuydu. İnsan biliyorsunuz doğduktan sonra, yani bebeklik aşamasında ebeveynlerini ve etrafında bulunanları taklit eder.
Doğru.
Onların konuşmasını, sesini, sözünü ve hareketlerini bu taklit yoluyla insan ancak bunu kesbedebilir. Çünkü insan doğduğunda belki onda yürüme melekesi vardır. Bunu tıpçılar, yani ben haddim olmayarak tıbbın konusu olan bir hususa dahil olmak istemem ama bunu tıpla iştigal edenler bilirler ki örnek veriyorum, misal veriyorum.
Hı hı.
Ya benimki bir misalden öte değil. Haddimi aşmamak için bunları söylüyorum. Demesinler sonra bizim branşımıza girme.
Evet. Tabii tabii.
<laughs> Şimdi insan belki doğar doğmaz yürüme kabiliyetine sahiptir. Yani normalde ayakları onu gövdesini tutabilecek seviyede olabilir belki.
<laughs> Doğru.
Zannetmiyorum da belki yani.
Yani.
Ama insan bunu tecrübe ede ede, tecrübeyi de taklit ede ede, göre göre belki yapacaktır.
Hı hı.
Yani tecrübe ve taklit burada önemli bir amil.
Peki Mahsa Kemal dediniz ya az önce dedem. O ne demek Mahsa Kemal?
Kemal, yani insan tamamen kemalet, kemalin tamamına aşık.
İnsanı kamil mi?
İnsan kamil olmayı istiyor, evet.
Hazreti Ali midir bu?
Tabii ki imamlar aleyhisselamdır onlar.
Orada sorayım.
Onlar tabii diyor.
Eyvallah. Ama o zaman biz insanı kamil olabilir miyiz yoksa o yoldan mı ilerleyebiliriz?
Hayır, Ehl-i Beyt aleyhisselamın hiç kimseyle kıyaslanması doğru değildir ve hiç kimse de onların makamına, onların makamının zerresine erişemez. Bu hadislerimizde, ayetlerde çok açık bir mesele.
O zaman hiçbirimiz insana kamil olamaz mıyız?
Lakin onların seviyesin, yani onlarla kıyaslanmak, bakın şunu diyor, la yukasu bina ahad, biz Ehl-i Beyt'le kimse kıyaslanamaz derken yani bize yaklaşık bile olamaz manası var burada. Yani Ehl-i Beyt'e ben yaklaştım, ne bileyim işte Ehl-i Beyt'in makamına yakınım gibi bir şey bile söz konusu değil.
Hmm.
Öyle bir şey söz konusu değil. Ama onların kamil olarak nitelendirdiği kimseler olabiliriz.
Mesela Ehl-i Beyt aleyhisselam kime kamil demiş? Selman'a kamil demiş. Bir insan Selman olabilir mi? Allahu alem. Bilmiyoruz. Olabilir belki de. Çünkü Selman'ın makamına erişilemez diye bir nas elimizde mevcut değil.
Hmm. Mevcut değil.
Bilemeyiz. Olabilir belki. Ha, ama Ehl-i Beyt aleyhisselam'a kimse bırakın onların makamına yaklaşmayı kıyas dahi edilemez diyor. La yuqasu bina ehlel beyt ehada. Biz Ehl-i Beyt'e kimse kıyaslanmaz.
Burada bir soru daha geldi zihnime.
Evet.
Kerbela'daki İmam Hüseyin'in ashabı.
Selamun aleyhim ecmaîn.
Diyor ya öncekilerden de böyle bir ashab yok, sonrakilerden de.
Ve sonrakilerden hiç kimse gelmeyecek bunlar gibi.
Mesela orada böyle bir nas var ama değil mi? Yani hiç kimse Habib olamaz o zaman.
Tabi.
Hiç kimse Ebu'l-Fezl Abbas'ın makamı gibi olamaz.
Evet, güzel bir çıkarım.
Böyle
Yalnız orada da ihtiyat etmek lazım. Çünkü şöyle bir durum var. Evet, Ağa İmam Hüseyin Aleyhisselam, Seyyid-i Şüheda serverimiz Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam bunu buyurmuşlar ve benim ashabım, yani hiç böyle bir ashab gelmeyecek. Ne öncekilerden gelmiştir ne de sonrakilerden gelecek.
gelmedi, gelmeyecek de. Hı hı. Ne sonrakilerden gelecektir.
Bunun manasını bilmiyoruz. Yani ağanın kendisi daha iyi bunu tebyin ederler.
Hmm.
İnşallah ki ricatinde Allah kıyamette de şefaatine nail oluruz.
İnşallah.
Ağa İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın buyruğuyla biz diyebilir miyiz ki işte Ağa İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'daki şehit olan veyahut ashabı diğerlerinden daha üstündür? Bilmiyorum. Bu konuda da ben tevakkuf ediyorum ama her birini ikrar ediyorum.
Evet.
İmam Hüseyin Aleyhisselam bu buyruğunu da ben ikrar ediyorum ama felsefi, yani şey olarak metni algılama konusunda da biraz daha üzerinde teemmül etmem gerekiyor. Şu anda onu da arz edeyim.
Beklemekte. Hı hı.
Bir iki Kerbela ile alakalı çok detaylı bir kitap mütalasında ve tercümesiyle meşgulüm. O yüzden Esrar-ı Şehadet, Esrar-ı Şehadat daha doğrusu.
Adı nedir dedem?
Ağay Derbendi.
Neyi konu alıyor? İmam Hüseyin.
Kerbela ile alakalı bütün hususların detayını işleyen bir kitap. Yani yeryüzünde
O kitabı da işte izleyicilerimizle inşallah paylaşırız.
İnşallah kitap burada basıldıktan sonra inşallah burada izleyicilerle paylaşacağız. İksirul İbadat fi Esrar-ı Şehadat isimli bir kitap. 3 cilttir Arapça. Bunun tercümesiyle meşgulüm. Tercümede kitabın içeriği şöyle arz edeyim ben. Yeryüzünde İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela hadisesiyle alakalı yazılmış, zahir ve batınını ele alan en kapsamlı kaynak eser.
Tamam. Eserin yazarı kim?
Yazarı Allame Derbendi.
Allame Derbendi.
Fazıl Derbendi diye meşhur. Kendisi <laughs> selam olsun.
Ha, Fazıl hocamıza da selam olsun. O da İran'a gitti.
Evet, Fazıl Derbendi diye meşhur. Fazıl Hoca'ya da selam olsun dediğiniz gibi.
Hı. Selam olsun. Evet dedem. Sen o şeyle ilgili son sorumla ilgili dinle ilgili cevabını da ver.
Evet, yine evet.
Sonra bu programı noktalayalım. Diğer programda devam.
Diğer programda devam edelim. Konumuz çok uzun çünkü önümüzde gördüğünüz gibi kalın bir eser var.
Evet. Evet.
Görebiliyorlar mı bilmiyorum ama şöyle de bir gösterelim.
Gösterin isterseniz dedem.
El İtikadat eserimiz Şeyh Saduk'un İmam Mehdi Aleyhisselam'ın duasıyla dünyaya gelen Şeyh Saduk Hazretlerinin yani Ehl-i Beyt Mektebi'nin inanç esaslarıyla alakalı kaleme aldığı kitap şerhiyle beraber önümüzde. Şerhiyle beraber bunu bitireceğiz inşallah.
Şerhini siz mi yaptınız dedem?
Şerhini hayır yok. Tabii kitap Arapçadır. Şerhi bir takım talebeler, yani dini ilimler üstadları şerhini gerek Şeyh Müfid biliyorsunuz onun şerhinden almışlar.
Hı hı. Hı hı.
Gerek başka alimlerin şerhinden derleyip şerhiyle beraber yayınlamışlar bunu.
Hı hı.
Kaç yılında yayınlandı bilmiyorum. İnşallah kitabın içine geçtiğimizde onu da arz ederim.
Tamam.
Üçüncü mesele.
Birincisi ne dedik? Din ideoloji demektir.
Evet. İdeolojileri ceza, mükafat demektir.
Evet.
Not aldım.
Evet, din ideolojidir ve her insan maddi manevi tüm hareketlerini ve fiillerini bir ideolojiye bağlamak zorundadır.
Doğru.
Bu birinci mesele. İkincisi, insan <clears throat> din olmadığında insan manevi olarak, fıtri olarak boşluk hissedecektir.
Hı hı. Doğru.
İdeoloji olmadığında daha doğrusu. Çünkü yani bu sefer deser ki dine gerek yok. Benim siyasi görüşüm beni hayatta heyecanlı tutmaya yetiyor. Bu da kabul edilebilir cevap değil.
Hmm.
Çünkü bütün bu ideolojilerin hepsi din demektir aslında. Yani bir dine sahipsiniz siz zaten.
Hmm.
Yani bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Din olmadığında hayat monotonlaşacaktır. Perişanlık, şaşkınlık, hayret ve boşluk hissi hakim olacaktır.
Maneviyat dediniz dedem.
Ve maneviyat yok olacaktır. Ve en materyalist ideoloji dahi o boşluğu bir nebze doldurur ve insan hayata tutunur.
Hı hı.
Yani insan hedefleri ve gayeleri için yaşayan bir varlık. İnsan düşünen bir varlık.
Doğru.
İnsan maneviyatla hisseden bir varlık ve onda ideolojinin bulunmaması mümkün değil. O yüzden ben dinle alakam yok diyen insanların bile bir dünya görüşü var, bir felsefi görüşü var, bir ideolojisi var. Uğruna belki canını koyduğu bir siyasi görüşü var.
Evet.
Bunların hepsi onun için birer dindir aslında. Çünkü din ideolojidir demiştik.
Hmm.
Üçüncüsü, insan kemali arzulayan bir varlık ve kemale doğru hareket eden bir varlık. Yegane vasıta, insanı kemale erdirecek yegane vasıta dindir. Hemen tamamlıyorum. İkinci yanıtımı hatırladınız değil mi?
Hı hı. Evet.
İnsan boşlukta kalır din olmazsa.
Tabii ki.
Ha, burada nasıl söyleyelim? İnsan bu arada doğar doğmaz fıtrat duygusuyla beraber nereden geldim, nereye gidiyorum, ne olacağım gibi duygularla ölecek miyim, öleceksem nasıl öleceğim, öldükten sonra ne olacak gibi sorulara muhatap.
Hı hı. Tabii tabii. Hı hı.
Kendi kendisi bunu soruyor. Bu sorulara da yegane cevap bulabileceği yer dindir ki Hazreti Ali Aleyhisselam buyuruyorlar, nereden geldiğine ve nereden geldiğini ve nereye gideceğini düşünen ve bunu akleden kimseye Allah merhamet etsin buyuruyorlar.
Doğru. Yer, din.
Bu da onun sözüyle taçlandırmış olalım inşallah.
Çok güzel oldu. Eyvallah. Sağ ol dedem. Yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İlk programda gerçekten çok güzel oldu.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Böyle bir biz bir doğaçlama yapmış olduk.
Bir girizgah. Tabii tabii doğaçlama yaptık.
Evet. Evet.
Ondan sonra daha düzenli düzenli devam edeceğiz. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız siz.
Ayağına sağlık. Sevgili izleyiciler, Zehra TV ekranlarında Hakikat Yolu programında Seyyid Ali Hüdayi dedemle beraberdik. Tevhidi işleyeceğiz ama tevhidi işlemeden önce de istedim ki en baştan bir başlayalım. Kısaca böyle bir özet geçelim. Din nedir? Neden olması gerekir? Sorduk. Dedem de sağ olsun yanıtladı. İnşallah diğer programlarda üstüne koya koya böyle en tepeye doğru çıkmaya çalışacağız. Dedemin de ilminden faydalanacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Sevgiyle kalın, aşkla kalın, bizi izlemeye devam edin.